Herkese, herkese günaydın. Mutlu mutlu pazarlar kızlar. Biz yine mutfaktayız. Pazar kahvaltısı hazırlıyoruz. Şöyle birazcık patates kızarttım. Hatta kızartmaya da devam ediyoruz ocakta. Anneciğim de bizde bugün gidecek. Dedim şöyle, Murat da evde bugün güzel bir pazar kahvaltısı yapalım dedik. Yine her zamanki gibi şuraya da kahvaltılıklarımı hazırlıyorum. Murat ne yapıyor?
Ayar.
Aşağı biraz. Aşağı. Ben ayarlayayım diyorum, dur. Tripod ayarlamaya çalışıyoruz kızlar. Heh. Burada yine kahvaltılarımı hazırlıyorum. Şöyle hepsini.
İşimiz var.
Ondan sonra pastaneden de açma istedim. Seviyoruz öyle. Ondan sonra öyle yiyeceğiz işte kızlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir hepiniz. Çok güzel bir hafta olsun yine hepimize inşallah. Şöyle mutlu, sağlıklı, güzel bir hafta olsun. Vallahi. Murat tuz attın mı ona?
Olmak üzere.
İyi. Şu açmamız da gelsin. Oturalım. Lay lay lay. Siyah şey unuttum ya. Siyah zeytini şey yaptım. Bulamadım. <laughs> Dolapta. Şuraya da şöyle beyaz peynirimi koydum. Hı. Tamam. Ay peynir gerçekten çok lezzetli. O gün göstermiştim alışveriş vlogunda ama şu kızlar, e, şu kooperatifin peyniri harika.
Fiyat da uygun değil mi?
Tabii canım. Yavaş yavaş yavaş. Of yavaş her yer yağ oldu.
O bende. Ya sen. O bende.
O bende. Ne sende? Bunları dolaba koyacağım ben şimdi birazdan. Şu kahvaltılıklarımı götüreyim kızlar. Ve kızlar şey de geldi. Açma poğaça istemiştim. Onlar da geldi ama sıcak söylemeyi unuttum, o yüzden şu an buz gibi tabii ki işte yiyemem böyle. Şunu Alya'nın beslenmesine ayıracağım yarın poğaça günü. Şunları da hemen ısıtacağım. Tamam. Şöyle ısınsın bunlar da. Ondan sonra kahvaltıya. Ve kızlar kahvaltımız bu şekilde hazır. Açmaları da ısıttım tost makinesinde. Patateslerimiz. Kahvaltılıkları da bu şekilde koydum. Şimdi Murat da çaylarımızı getiriyor.
<laughs> Demli sever anneannem.
Normal sever.
Video reklam koyma gerek kalmadı zaten, reklamlar var. Kızsana şunu hadi. Gel anne buyur.
Şampuan Daily Perfection yanınızda. Keratin ve biyotin
Hadi bakalım. Bizlere afiyet olsun.
Evet. Bugün de böyle olsun.
Ve kızlar biz kahvaltımızı yaptık. Ee, sonra Murat annemi bırakmaya gitti. Kooperatife uğramışlar annemle. Ali'ye bu şeyden almış, keçi sütlü hünnap. Hünnap'ın e, Coco Pops'unu ilk defa gördüm. Kooperatif marketlerde varmış kızlar. Keçi sütlü olması ve hünnap'ın olması da bilmiyorum yani kötünün iyisi diyeyim. Ya kötü derken tabii ki bunlarda kimyasal vardır ama mümkün olduğunca herhalde en azdır. İlave şeker yoktur falan yazıyor. Eminim daha güvenilirdir. Yani bana öyle geldi. Hünnap'ın çünkü biz pekmezini falan da alıyorduk çocuklara, keçi boynuzunu. Burada da şöyle yine süt, çubuk kraker falan almış annem Alya'ya. Bu da kooperatifin sütü kızlar bakın. Yani bilmiyorum, bana güvenilir geliyor orası. Öyle. Şimdi yukarı çıkıyorum. Görüşürüz yine.
Diyerekten şey yap yani e, şey dürüm yaparaktan şey yaptım yani.
Hayır değil. Ben yukarı geldim kızlar. Sözde bugün kayınvalidemlerde tavuk döner dürüm yapacaktık. Ama kayınvalidem <laughs> tavukları böyle doğramış. Sağ olsun. Tam tantunilik doğramış. Bir de diyor ki <laughs> öyle değil miydi diyor. Kız anne alemsin valla.
E, öyleydi herhalde. Ben de hiç öyle görmedim yani.
Hayır anne şöyle incecik cips gibi cips gibi ince ince doğrayacak. İnce ince anne öyle mi doğradın dedim ya, sen de öyle dedin.
Yani bunu ince dedim ben yani ince ince dedim.
Olsun, tantuni yaparız. Tavuk döner oldu, tantuni kızlar. Tantuni dürüm yap- yapacağız. Onu yiyeceğiz bugün o zaman.
İyi bakalım ya.
Olsun, o da güzel. Tamam.
İyi ne yapalım artık yapacak bir şey yok.
Hadi yine görüşürüz kızlar.
Tamam görüşürüz.
Neyse kızlar, işte tavuğumuz bu şekilde hazır olmuş oldu neyse anne. Dört parça tavuk var burada, yani iki paket. Ee, sebze çorbamız var diyeyim.
Hadi.
Ne sebze çorbası kız?
Ondan sonra kı- kızılcık şeyimiz vardı.
Neyimiz var diyeyim anne, sen söyle hadi.
Sebze çorbamız vardı.
Hı.
Ondan sonra da kızılcık şerbetimiz vardı.
Diyeyim.
Hı, öyle söyle yani.
Kime söyleyeyim?
İşte arkadaşlarına söyle ya.
Takipçilerime.
<laughs> Takipçilerine söyle.
<laughs> Sen söylemiş oldun.
Evet.
Mercimek çorbası da mı koysak kız anne? Yok gerek yok değil mi? Sebze çorbası yeter.
Sebze çorbası var, kızılcık çorbası var.
Yeter o zaman. Aynen. Evet kızlar, tantunimizi yapacağız. Belki de yanına bir tane kek yaparız şimdi çayın yanına. Heh.
Olabilir.
Olabilir mi diyorsun?
Olabilir tabii.
<laughs> İyi hadi. Kek yapalım o zaman, onu da çayla içeriz.
Tabii. Yapalım yapalım yani.
Hadi yap o zaman anne.
Evet, tamam yapalım bak, kek yapalım.
Sen yap.
Poğaça yapalım, kek yapalım, hepsini yapalım yani.
Oh, beni buldun.
Bugün. Ha, seni buldum ya bugün.
He.
Onun için yapalım yani.
Diyorsun.
Tabii diyorum yani.
İyi hadi yapalım kız. Hadi yapalım.
Tamam hadi. Hadi hazırlanın.
Tekrardan dolaba kaldırayım. Soslayacaktım döner olsaydı ama bekletecektim. Şimdi döner olmayacağı için bunu soslama gerek yok. Bunu hemen güzelce kavuruyoruz bol şeyle, kırmızı biberle. Kırmızı biber var mı anne?
Var var.
İyi tamam. Başka da bir şey gerek yok. Şeyini hazırlarız. E, domatesini, domatesini. Tamam işte. Hadi bakalım.
Var.
Kızlar şimdi ben e, şöyle malzemelerimi ayarladım. E, şey yapacağım. Akşam çayın yanına. E, ay siz söyleyin ya.
Kek.
Cevizli, tarçınlı, havuçlu kek yapacağım.
En sevdiğim kektir.
En sevdiği kekmiş çocuğun. Şimdi hemen yumurtaları kıracağım önce.
Anne bir keresinde Nazik teyzem yapmıştı. Aman İlkem teyzem işte. Çok güzel olmuştu.
Evet. Üç tane yumurta kırıyorum kızlar. İşte klasik bildiğiniz kek tarifi esasında.
Daha kreşteydim ben orada. Artık ikinci sınıftayım.
Aa.
Ben
Hemen üstüne şekeri döküyorum. İlk önce şekerle karıştıracağız. Kayınvalidem de bir taraftan şey yapıyor.
ceviz kırıyoruz.
Cevizleri kırıyor Alya'yla.
Bayağı birikti bu.
Şöyle hemen e, şeyine vanilyasını kızlar atıyorum.
Yapma.
Alya, Alya. Onu da hemen şöyle bir karıştırayım.
Tamam.
Sütü. Biraz bir de böyle karıştırayım. Tamam. Kızlar ben bunu yaparken e, şöyle bakın bir bardak kadar da ceviz, ay ceviz ne ya? Şey rendeledim yani kocaman bir tane e, havuç rendeledim. Bunu azıcık böyle bir kaşık şekerle bir hafiften bir karamelize edeceğim. Öyle koyacağım içine. E, kekin orayı da göstereceğim size.
Ben ona.
Ezeriz.
Gördüğünüz gibi kızlar burada da havucumu şöyle şekerle birlikte hafiften pişirip
Şundan yap bakalım.
Ben yerim, ben yerim.
Şundan şundan yap. Şöyle.
Tamam tamam tamam.
ondan sonra ekleyeceğim.
Hı.
Bu hem iyice pişmiş oluyor. Havucun sasılığı gidiyor şekerle birlikte de.
Aa.
Şuraya bak.
Evet kızlar şöyle hafif şekerle pişirdim.
Dur bakayım yapalım bir.
Havucumu da attım içine.
Annem.
Kayınvalidem de şeyi kırdı cevizi. Şimdi onu da ilave edeceğim.
Annem bir.
Ver Alya.
Annem. Dur bir daha.
Yeter anne yeter.
Ama çok iyi.
Olsun. Bakın burada da şimdi poşette kırdılar. Bir su bardağı ceviz var.
Hı. Bol cevizli olsun. Mis gibi. Tamam, şimdi hemen tarçınını atacağım. Ben göz kararı yapıyorum ama bir yemek kaşığı dolusu diyeyim kızlar size. Bu şekilde bol tarçınlı güzel oluyor. Tarçını da attım. Sonra klasik üç bardak kadar da ununu koyacağım. Hemen eleyerek koyacağım unu da.
Gel.
Hemen ununun üzerine bakın kabartma tozunu. Ben iki paket kullanıyorum kızlar. Güzel kabarıyor. Acılaştırmıyor zaten.
Ceviz, ceviz yer misin?
Onu da düşünmeyin.
Ceviz yer misin?
Hemen bunu da çekiyorum ve fırına.
He? Al.
Bunu da blenderdan çektim. Gayet güzel kıvamı da. Şöyle birkaç daha karıştıracağım. Kayınvalidem de hemen şöyle teflon klasik kalıplardan var kızlar. Buna yaptım. Zaten bu ölçü hepsine oluyor. Şöyle her yerini yağlıyorum.
Babaanne.
Şey yapma bak.
Babaanne.
Değil mi? Yapışıyor. Yapışıyor değil mi?
Aa ben şey yapmaya denememiştim. Çikolata denememiştim. Salatalık denemiştim.
Olabilir.
Ama salatalık ezilir. Bunun içine e, ne koysam olur? Ne koy?
Tamam, şurada şey yapsana.
Hı. Şöyle. Tamam. Bir tane patates soydum. Uzunlamasına bakın şöyle sıkıştırıyorum buraya. Hatta şöyle sıkıştırayım ki kek taşarsa bile hani böyle şey yapsın. Taşmasın yani kek. O şekilde. Şimdi hatta şurasını da yapacağım. Şurası boş kaldı. Aliye şimdi geliyor mu Aliye yanına? Hı. Hı. Şöyle bakın, gördünüz mü? En azından taşmasın. Bu şekilde şimdi ısıtılmış, iki, yüz seksen derecede ısıtılmış fırına vereceğim. Kızlar keki şimdi hazırladım. Şimdi de şu malzemelerimi koydum hemen. E, iki ölçü yapıyorum o günkü poğaçamdan. Şu beğendiğiniz poğaçamdan size vlogda ayrıca tarifini vermiştim. Bu sefer de iki ölçü yapıyorum. Bütün malzemelerini koydum buraya. Yağ erittim işte, sıvı yağını, yoğurdunu, tuzunu, şekerini, sirkesini koydum. Ve şöyle güzelce bir karıştıracağım bunu. Hatta çatalla karıştıracağım. Ondan sonra da işte ununu ilave edeceğim. Böyle de bir hemen poğaça yapacağım. Kayınvalide, kayınpederim çok seviyor.
Şey mi?
Buzluğa koysunlar diye. Öyle işte.
Ya şeyini.
Şimdi kabartma tozlarını da koyuyorum kızlar. Bir ölçüye bir buçuktu. Buna üç koyacağım. Hatta üç buçuk bile koyabilirim. Ben birazcık fazla tutuyorum her zaman. Çünkü fırına göre bilmem neye göre değişiyor biliyor musunuz? Hiç riske atmayın. Güzel kabarsın diye. Bir tane daha çıkarır mısın anne sana zahmet? Yarım daha koyacağım yani. Karıştıralım. Gerekirse un takviyesi yapacağım. Sizle yine görüşürüz canlarım. Bunu biliyorsunuz zaten. Evet, güzelce yoğurdum kızlar bunu. Şöyle bir iki dakika daha yoğuracağım ve tamamdır. Çok güzel yağlı bir hamur.
Hmm, dere. Dereotu yokmuş.
Kızlar poğaçalarım bitti. İki tepsi yaptık. Bir kısmını normal böyle şey yaptım. Eski tip içine peynirli. Bir kısmını da böyle bir tepsisinde içine peynir attım. Ve maydanoz atıp yuvarladım böyle. Hamurunda yani bunlar. Şöyle üstlerine de şey yapayım. Ama ben ne unuttum biliyor musunuz? İçine, <clears throat> içine yumurta koymayı unuttum. Ama yapacak bir şey yok, ne yapalım. İçine yumurta koymayı unuttum. Bu seferlik de böyle olsun. Ne yapalım, içinde yoksa üstünde var kızlar. Göreceğiz nasıl oluyormuş yumurtasız. Bir şey olmaz ya. Yoğurdu var, her şey var içinde. Değil mi anne?
Evet.
Evet dedi kayınvalidem. Tamamdır.
Bu bayağı bir şey yapmış. Sonra bakarsın bunu.
Bakarım anne keke. Tamam.
Doğa niye gelmedi? Ha. Teşekkür ederim.
Şu da diğeri. İnanın başına geçseniz işte yarım, yani bir saat sürmedi kekle bunları yapmak ama işte başına geçmek önemli kızlar. Bir fırsat olup da yapamamıştım yani. Çörek otu da var mı anne?
Var aşağıda.
Hı. Biraz da çörek otu katalım şöyle. Şunu. Hı. Tamamdır. Bunlar da fırına. Ve evet kızlar, gelelim fasulyenin faydalarına, asıl yere. Bulaşıklar çıktı tabii ki. Bardaklar, şunlar bunlar. Şimdi iki dakika onları hemen halledeceğiz. Allah'tan artık makine. Ana makine dolu mu anne? Şey mi?
Temiz bunlar, kaldır.
Temiz mi?
Temiz.
<laughs> Hayattaki şansım kızlar. Makineye koyayım diye açtım ki bunların hepsi temiz ve yerine yerleşecekmiş. Diyor. <laughs> Vallahi kaldık. Dur, yerleştireceğiz mecbur.
Ben yaparım onları.
Hayır hayır dur. Ve canlarım, kekimi çıkardım. Şöyle bir bıçakla test ettim. Mis gibi pişmiş. Görüyor musunuz? İyi ki bu patatesi koymuşum. Bakın bu kadar kabardı.
Çok güzel kabardı. Şimdi bunun üstünü kapatayım şu kurulama, şu temiz bezle. Şey olmasın. Şimdi bunun üzerine şununla kapatacağım ki kurumasın. İyice içini çeksin. Sonra da ters düz ederim. Buraya da şey poğaçayı koydum. Mutfağı da hemen yıkadım şunları da. Çevirdim. Makineye doldurdum. Gerisini de işte bu. Bitti gitti. Ay, künyemi unuttum. Şunu da yerine koyayım. Öyle kızlar. Bu neredeydi kız? Kayınvalidemin baharatları. Düzenlidir vallahi maşallah. Hı.
Karabük'teymiş kızını. Evli ama artık üç kızı var. Üçü de evli de Karabük'teymiş. Ee, korona olmuş da gelememiş.
Ne haber?
İyidir senden.
İyiyiz. Mutfaktan mis gibi kokular gelmiyor mu?
Gelmeye başladı.
Ne yaptım sence?
Bir tatlı kokusu geliyor önce.
Kek.
Kek kokusu. Hı hı.
Sonra?
Ee, sonra poğaça.
Bak bak annesi nasıl yapıyor. Bak çabuk çabuk.
Poğaça yaptın zaten, onun kokusu gelmeye başladı. Evet.
Daha atma. Daha yeni koydum fırına.
Ee, gelir kokusu gelir.
<laughs>
Gelecek nasıl olsa. Aysun arıyor.
Hadi bakalım.
Konuşamıyoruz ya.
Aysun arıyor. Bakalım ne diyecek. Ay Allah. Kızlar burada da Murat işte tantuninin soğanlı, maydanozunu, domatesini doğruyor. Ay ne güzel ezan okunuyor. Yurt dışında olanlar. Canlarım size ezan dinleteyim şu an. Bir balkona çıkayım.
Bitti ezan bitti canım.
Bitti mi?
Tabii.
Ay tüh, sonuna yetiştik. Neyse bir dahakine inşallah. Kızlar keki de çıkartıyorum artık, iyice soğudu. Şuraya çıkartacağım. Ne patatese bakın. Hop bismillah. Oldu. Mis gibi oldu. Şu patatesini nasıl çıkaracağız Murat?
Çıkartırsın ya.
Hı. Ay. Hı. Pat. Ah. Hı. Hemen şöyle yapayım ki nemi gitsin, soğusun. Hı, tamamdır. Mis gibi oldu vallahi. Tamam, kapat. Ve bir tepsi poğaçamı birincisini çıkardım kızlar. Ah, ay çok sıcak. Altları da gayet pişmiş.
Burada ikincisini koyduk.
Üstü de pişmiş. Oraya da ikincisini koyduk, evet. Murat size gösteriyor. Evet.
İkincisini koyduk kızlar.
<laughs> Oraya da ikincisi var. Tavuklarımız da bayağı sulandı, pişti gibiler. Ağzını açtım şimdi. Suyu bir gitsin. Tereyağı koyacağım. Tuzunu koyacağım. Sonra kavurmaya başlayacağım. Biliyorsunuz onun için bunun gerisini getirmeyeceğim kızlar. Dürüm yaparken gösteririm.
Evet, tavuklar gayet suyunu pişti. Ay suyun kızlar konuşamıyorum vallahi ya. Suyunu çekti ve piştiler. Şimdi tereyağı ekleyeceğim ve tuzunu, ondan sonra kırmızı biberi bolca ekleyeceğim. Sonra
Ay soğuk, vallahi soğuk, artık kapatalım. Şurayı.
hadi kapatalım kız.
Ay kapatalım.
Anne.
Tamam kapatalım.
<laughs> Dondu annem.
Ay dondum.
Ben yanıyorum, o donuyor.
Ha, dondum dondum.
Ondan sonra işte yavaş yavaş dürümleyeceğiz ve sonra çaya gideceğiz misafirliğe kızlar. Aa, aldınız mı pompa Murat?
Almış anne.
Aa, iyi, nerede buldun anne? Yağ tenekesine pompa almış kayınvalidem de. Yağ getirtmişti, zeytinyağı. İyi olmuş vallahi.
Dedim bizim var mı dolacak bir şey?
Yok canım. İyi bak, böyle kolay olur anneme. Döktün mü? Silelim orayı, dur canım.
Kadir de yine şey vermeyecek mi burada?
Geliyoruz.
Kızlar biz şimdi çaya geldik dayımlara.
Ya biz yedik geldik ya.
Eşimin dayısına. Ay bakar mısınız çayın güzelliğine?
Yedik geldik ama hadi yiyelim bakalım.
Bayıldım bayıldım.
Sarma dolma.
Dur benim.
Çay tabağına, bardağına. Hemen böyle de bizi hazırlamış İlknur'cum, ellerine sağlık kız.
Cevabını tabak yaptım da. Ay gel şöyle otur ablacığım.
Duygu bundan ye bundan.
Efendim baba.
Ben yiyemem.
Yok baba, siz yiyin. Ve evet kızlar, biraz önce Doğan odasına geldim. Dedim ne yapıyor, yatmadan önce bakayım kızıma. Yazık, hala ve hala ders yapıyor. Alya da ablasına süt getirmiş. Sütü de mi o getirdi? Ya yerim onu. Tepsi getirmiş. Çikolatalarını da koymuşlar. Şimdi Doğa, daha doğrusu çikolatayı şimdi çıkardı Doğa. Ay vallahi yedim kızlar. Yarım yarım yedim yani. Ne yapayım ya? Değil mi Doğa? Boş ver. <laughs> Boş ver. Allah zihin açıklığı versin yavrum, düşünme.
Abi.
Hadi yat, olduğu kadar ne yapalım?
Tamam yatıyorum.
<laughs> Hadi geceler.
Kapı yap.
Bu arada bugün e, Murat dışarı çıkmıştı. Doğa'yı antrenmandan alırken bir tane de şundan aldırdım kızlar, yüz birden. Dün bakmıştık, göstermiştim, e, vlogda vardı. Ama şey almak istememiştim. Şu şeyleri dediğim gibi çok kaliteli olmuyor. Ama şimdilik idare etsin diye. Çünkü peynir çeşitleri falan alıyorum. İnanın hep ambalajında kaldı. Saklama kaplarının çoğunu atmıştım ben yıprandı diye. Cam Paşa Bahçe'nin var ama onların da kal-, e, kapak klipsleri bozuldu. O yüzden de şimdilik bunu aldırdım. Ikea'ya falan gidersem eğer, Ikea'nın saklama kaplarını çok beğeniyorum. O zaman onlardan almayı düşünüyorum. Ama şimdilik işimi görür yani böyle. Fiyatını hatırlamıyorum, sanırım on beş lira falandı kızlar galiba.